Selamlar arkadaşlar. Luna Classic USD Classic üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Bizlerin Luna Classic ve USD Classic kısmında Ocak ayı beklentileri üzerine bizleri neler etkileyebilir, uzun vadede beklentilerimiz üzerine duracağız. Ancak büyük bir gelişme yaşanma beklentisi ve Bitcoin'in 50.000 dolar iddiaları da bulunuyor. Bunların da bizlere nasıl etkisi olacak sizlerle birlikte inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Size için özel video ve içerik üretiyoruz. Hem abonelikleriniz hem de destekleriniz bizler için önemli ve değerli. Telegram grubumuzda açıklamalar ve yorumlar kısmında buraya katılarak da son dakika gelişmelerinden haberdar olabilirsiniz. İlk olarak başladığımızda fiyat bandının 3.015 direncinin üzerinde tutunması bizler için önemli. İlk hedef 3.017 ve ardından 3.02 hedefimizin olduğunu belirtelim. Ancak kritik noktalar olarak da 3.013.500 direnci önemli. Çünkü belirli bir gerileme genel kripto sırasındaki Luna Classic etkileri ve Luna Classic yatırımcıları tarafından da olumsuz hava mevcut durumda. Son 24 saat içerisinde %3,5'luk bir yükseliş varken market değerindeki sıralamaya baktığımızda market rank olarak 84. sırada ve bildiğiniz üzere 50'lere kadar neredeyse yükselmişti o pump döneminde. Şu anda da 100'ün altına doğru bir hareketlilik var. Küçük yatırımcıların bu panik havasına kapılması da tabii ki bizleri olumsuz etkiliyor. Panik havalarına katılmanızı asla önermem arkadaşlar. Özellikle Binance destekleri gibi fazlasıyla destek ve çalışmalarının olduğunda altını çizerim. 0,33 dolarlarda da şu anda USD Classic devam ederken baktığımız zaman arkadaşlar 0,30 direncinin önemli olduğunu söylemiştik USD Classic'te. Bu direncin üzerinde tutunması bizler için önemli. 20 cent başta sabit olmak üzere stabil coin yönündeki çalışmalarında hala sürdüğünü söyleyelim. Luna Classic kısmındaki Binance destekleri önemli ve her geçen gün artan bir Binance desteği var. Arz azaltma yönündeki uzun vadede pozitiflik açısından önemli. Aynı şekilde USD Classic için de arz azaltma yönündeki çalışmalar yönünden önemli olduğunu belirtelim arkadaşlar. Rank kısmına baktığımızda %14,22 bin bantlarında yer alıyor. %14 bin bantlarında, hatta bunda stake oranında ileriye sürelerde artması bizler için uzun vadede pozitif etkisi olması beklenirken dün gün içerisinde bir pumplanma yaşadı Bitcoin. 45 bin dolarlara kadar gelmiş durumda ve hedefimizin bu olduğunu ve ardından da 50 bin dolar üstü olduğunu zaten önceki yayınlarımızda sık sık sizlere gelip dile getirmiştik. Ve Galaxy Digital CEO'su Michael'ın da yeni yılınız kutlu olsun, büyük şeyler geliyor üzerinde Spot Bitcoin ETF için onay beklediğine yönelik iddialar var ve gündeme gelen bir 50 bin dolar iddiası var arkadaşlar. Matrixport raporuna göre Bitcoin hafta sonuna kadar özellikle Ocak ayının ilk yarısı içerisinde 50 bin dolar olabilme ihtimallerini gündeme getirmiş ve Ocak ayı için beklediği 50 bin dolarlık fiyat tahmini yenilediğini ve rally kaçınma riskine girmeyeceğini ve piyasaların açılmasıyla birlikte önemli alım yapabileceğini, alacak Bitcoin bulamayabileceklerini ve Bitcoin fiyatının herkesi şaşırabileceğini, 50 bin dolarları bile görebileceği Gibi kritik iddialarda bulunulmuş durumda. 50 bin dolar iddiaları ciddi anlamda önemli. Bu süreç içerisinde bizler de nasıl etkileniriz, nasıl etkileşim yaşarız, bunlar da bizler için değerli olduğunu unutmayalım arkadaşlar. Yine bu tarz son dakika gelişmeleri oldukça da sizlere sunacağız, aktaracağız. Kanalımıza abone olup destek olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşçakalın.